Ali Koç'un, Fenerbahçe Başkanı'nın teknik direktör açıklaması sevgili izleyicilerimiz. Çalışabileceğimiz iki hoca var: İsmail Kartal ya da Jorge Jesus.
Vallahi enteresan bir iki hoca kararsızlığı ya da belirsizliği diyeyim. Yani anlaşılabilir ama aradaki seviye farkının bu kadar olmaması lazım. Yani ben mesela Ali Koç'tan şöyle bir şey beklerdim. İki hoca adayımız var. Joachim Löw, Jorge Jesus. Bu açıklanabilir, anlaşılabilir. Siz bugün teknik direktör konusunu İsmail Kartal başarılıdır. Bunu asla ben hani küçümseme olarak yanlış anlaşılmasın ama siz baştan bir kere ona o şeyi verdiniz yani. O değer ya da değersizliği siz ona kazandırdınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla bugün Jorge Jesus'la İsmail Kartal arasındaki fark bir karar noktasında Fenerbahçe'yi bence etkilememeli ya da bu noktada tercih aşamasında kalmamalı. Yani bir tarafta top seviyede bir teknik direktörden işte uluslararası tecrübesi olan, dünyada işte Avrupa'da karşılığı olan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Diğer tarafta Fenerbahçe'nin çocuğu, Fenerbahçe'nin evladı diyebileceğimiz ama başarılı bir İsmail Kartal performansı var. Ama sizin arada kaldığınız iki teknik direktörün hayata bakış açıları, kariyerlerini geçtim, hayata bakış açıları, oyuncu grubuyla iletişimleri yani çok farklı ya da oynattıkları sistem ya da vaat ettikleri şey çok farklı. Yani benim kabul edemediğim nokta Melike bu. Yani bugün Ali Koç'un Fenerbahçe taraftarını bence mutlu edecek açıklama bizim teknik direktörümüz ismini koymasıydı. Siz hala bence hani bir sonraki adımda elinizi kolunuzu bağlıyorsunuz. Yani Jesus da gelse, İsmail Kartal da gelse bence kendisini sıkıntıya sokabilecek bir açıklamadır bu. Ben bunu böyle yorumluyorum. Yani bugüne
Ama bu belki de hani artık aslında Jesus ismi net ama resmi olarak açıklanması bekleniyor.
İsmail Kartal'ı yanına sen bak.
Veyahut şöyle de okunabilir.
İsmail Kartal'ı yanına koymazsın. Kendini bağlıyorsun. Ya ne gerek var buna ya? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan bahsediyoruz. Bugün bunun adını konulması gerekiyordu. Sen hala zaten ortalama bir futbol sever. Biz kendi içerimizde bile İsmail Kartal mı olsun, Jesus mu olsun tartışmasına gireriz, o ayrı. Ama Fenerbahçe Başkanı'nın bu tartışmaya mal vermemesi lazım. Adını koyacaktı. İsmail Kartal ise İsmail Kartal, Jesus ise Jesus diyecekti. Sen hala zaten ortalama bir futbol severin ya da biraz futbolla ilgilenen, takip eden ya da bir medya mensubunun ihtimal olarak gördüğü şeyi bize anlatıyor Sayın Ali Koç.
Hayır, orada şunu demek istiyor. Benim başka adayım yok demek istiyor aslında.
Zaten
Değil mi?
Benim okuduğumda şöyle ya da aradaki ya da'yı ayırıyorum. Şöyle söylüyorum. Jorge Jesus olmazsa İsmail Hoca ile devam edeceğiz.
Evet, aslında onu.
İkinci bir başka yabancı teknik adam adayı kalmadı elimizde gibi. Ama hata bence şurada yapıldı. Geçtiğimiz sezon Vitor Pereira'da da aynısı oldu. Birçok teknik adam konuşuldu. Üzerine çok uzun süre konuşulanlar oldu. İşte hatırlayın o dönemi, yani birçok teknik adam vardı.
Benitez'ler,
Tabii Benitez'ler vesaire, yani
Bilic,
Bielsa.
Bilic vesaire, Bielsa seviyesi vardı.
Bielsa örnek gösterildi.
Evet.
Ha.
Hani belki adı geçti mi geçmedi.
Ama son tahlilde işte Vitor Pereira Fenerbahçe'nin hocası oldu. Biraz aceleci davranma gibiydi Vitor Pereira'nın gelişi. Çünkü artık sezon öncesi kamp başlıyor. Hoca belli değil, program, plan hiçbir şey belli değil. Şimdi burada muhtemelen Löw zaten konuşulmuş. Kendisi de ifade ediyor. Konuşuldu Löw. Yani İsmail Hoca ile görev gelirken de konuşuldu. Muhtemelen Löw olmadı. Ve Löw'de büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar diye tahmin ediyorum. Çünkü plan programı muhtemelen yeni sezonu Löw'le başlamak üzerine yaptı Fenerbahçe. Ama burada ikinci bir Löw'den sonra birine gidiyorsanız işte o Jorge Jesus gibi birisi olması gerekiyor artık. Yani no name ya da hani inişli çıkışlı grafikleri çok fazla olan teknik adamları artık Fenerbahçe'nin tahammül edebileceği seviyelerde değiliz artık. Jesus bunlardan birisi değil. Gittiği her kulüpte kupa kazanmış. Şimdi Löw'den sonra ikinci aday, üçüncü adayı belirlememesinin sebebi de şudur. Yani İsmail Hoca olacaksa, Jesus olmazsa. Sezon öncesi kamp bu sezon erken başlayacak bütün takımlar adına.
Evet.
Dolayısıyla Jesus olmadı diyelim. Jesus'tan sonra bir teknik adam görüşmesi daha, bunlar yorucu süreçler. Yani kısa sürede hallolmuyor. Yani sözleşmeler bile 2 günde imzalanıyor. O inceliyor, bu inceliyor vesaire. Bir hafta, 10 gün, 15 gün bir an önce Fenerbahçe'nin gelecek sezonu planlaması gerekiyor. O yüzden Jesus olmazsa İsmail Hoca ile devam edecek diye okuyorum ben mesajı. Ama burada İsmail Hoca ile ilgili hani o olmazsa İsmail Kartal konusunda, yani şimdi İsmail Hoca'nın yerine koyayım bir de kendinizi. Diğerleri olmadığı için ben varım duygusu. Oysa İsmail Hoca başarılı olduğu için İsmail Hoca denilirse, o mesaj, o algı oluşturursa daha iyi olur. Çünkü İsmail Hoca Fenerbahçe'nin çehresini değiştirdi. Uzun süredir, uzun yıllar, belki de Sayın Ali Koç döneminde Fenerbahçe'de oynanan en iyi futbol İsmail Hoca dönemi. Ben Emre Belözoğlu'nun oynattığı futbolun da önüne koyuyorum hatta. Çünkü yenilenme süreci çok yıkık dökük bir takım. Yani isimler olarak, futbolcu kadrosu olarak söylemiyorum. Oyun kalitesi açısından, takım içi çatışmalar açısından, yani Mesut Özil, Ozan Tufan'ı kadro dışı bırakmalar vesaire. Bunları yapmak kolay değil. Dolayısıyla İsmail Hoca bu takımın birçok şeyini değiştirdi. Sadece bir şeyini değil. Yani skorunu değil. O yüzden başarılıdır.
Jesus'la İsmail Hoca'yı aynı kefeye koymam ama. İkisinin bugüne kadar elde ettikleri çok farklı. Yani Fenerbahçe'nin hedeflediği nokta çok farklı.
Ya çok farklı isimler. Yani şimdi
Ama burada sadece
Dediği gibi ya da ya da değil o
neye göre
ekstra bir alternatif olmayan.
aslında.
Biz bu seviyede bir hoca bulamazsak başkası alt seviyeye inmeyeceğiz. Yani yabancı teknik adam konusunda İsmail Hoca ile devam edeceğiz diyor.
ben
Ama zaten daha alt seviyede bir yabancı hoca İsmail Kartal'a daha büyük bir haksızlık olur bence. Yani şimdi az önce Nevzat Dindar'ın da bahsettiği gibi hani üst düzey takımlarda görev yapmış, şampiyonluklar elde etmiş. Hani dünyada pek çok büyük kulüpte çalışma ihtimali olan bir isimden bahsediyoruz. Jesus'tan veya Löw'den, ama şimdi hani daha hani böyle çok az bilinen bir yabancı teknik adama gitse Fenerbahçe.
Evet. Ya böyle Avrupa'da orta sıra takımlar çalıştıran
Yani mesela
tam da
vesaire.
bu sefer hem Fenerbahçeliler tepki gösterir.
Melike bir şey soracağım Allah aşkına.
Hani aynı şeyler mi tekrarlanıyor diye.
Tabii.
Hem de İsmail Kartal işte o zaman asıl yaptığı işe haksızlık olur.
Bir saniye. Kaç ay oldu? Kaç ay oldu bu Fenerbahçe?
6 ay diyelim.
6 ay.
Bu bence Jesus'tan kaynaklı bir uzama.
Bir soracağım. Bir soracağım ya. 6 ay sonunda Sayın Ali Koç'tan duyacağımız şey bu muydu yani? Biz 6 ay bunun için mi bekledik?
Totemdir belki.
Ya kusura bakma da 6 ay bunun için.
Belki de Jesus'u duyuracaklar.
Fenerbahçe taraftarı
Geçtiğimiz sezonun benzer bir planlama hatası yapılıyor bence.
6 ay sonunda 6 ay sonunda 6 ay sonunda
Sadece 1-2 teknik adamla sınırlandırılmış bir Fenerbahçe yönetimi görüyorum.
Ya o ya hiç gibi yani.
6 ay sonunda bence edilecek cümle bu değildir. Yani kişisel kanaatim. 6 ay Galatasaray Fatih Terim'i gönderdi Ünal Aysal, ertesi gün Roberto Mancini'yi getirdi. Bunu Fenerbahçe getiremez mi? Fenerbahçe'nin vizyonu bu kadar dar mı? Jesus olmazsa İsmail Kartal. Ne yapalım? Başka da yok elimizde alternatif. Bu mu yani? Bu kadar kolaycılık mı yani? Ben açıkçası bak, ben açık söyleyeyim yani beklentiyi çok top seviyeye çekip sonra öyle ya da böyle sezonu tamamlamış, işte başarılı olduğu zaten rakamlar da net bir şekilde ortada olan İsmail Kartal'ı bize başarı olarak mı yani bize lanse edilecek, anlatılacak? Başarılıysa neden Jesus getiriliyor ya da gündeme geliyor? Yani çelişki burada. İsmail Kartal bana göre de başarılı. Fenerbahçe risk alabilir mi? Almalıdır belki de. Ama kişisel kanaatim söyleyeyim. Ben hani iddiasız bir ortamda bu sonuçların geldiğini, daha stresli bir ortamda, daha belki de yarışmacı bir rekabet içerisinde diğer takımlarda olsaydı belki de bu kadar kolay olmazdı Fenerbahçe'nin ikinci. Çünkü Konyaspor biraz daha kadro handikapları yaşadı yani kabul edelim. Orada rakip başka bir takım olsaydı bu kadar izin vermezlerdi, rahat izin vermezlerdi. O yüzden 6 ay sonunda duyacağım bu cümle açıkçası benim adıma büyük bir hayal kırıklığı. Jesus bizim hocamız deseydi bugün manşet buydu. Yani kimse kusura bakmasın.